Arkadaşlar nasılsınız? Evet, bugün sizlerle beraber G T A beşte gerçek hayat modu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu karakterimiz Franklin.
Allah Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar para kazanmamız lazım. Hani hayatımızı, yaşamımızı sürdürmek için güzelce de para kazanmamız lazım. Şöyle güzel bir iş bulursak güzel olacak. Ama ilk önce hemen bizim bir tip değiştirmemiz lazım. Bu tipimizle kimse bizi almaz. Biz ya ben olsam ben de iş almam yani bu tipi görsem.
Yok amına.
Böyle sağa çekelim. Geldik. Kuaför Faruk'a geldik, evet. Ananı avradını. Lan gerçek hayat oynuyorduk. Soygun var. Ben, ben nasıl bir cenabetim? Tamam tamam tamam, hiçbir şey yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Oğlum siz ananızı bellemedim mi bir dakika. Gerçek hayat oynuyoruz ama. Ananızı belledim. Arkadaşlar vallahi gerçek hayat oynuyordum ama çıldırttılar beni.
Okay.
Neyse. Elimizi biraz kana boyadık, neyse. Karalar hadi kalkın da bana bir tıraş lazım. Adam altına sıçmış. Korkudan altına sıçmış adam. Mal mısınız oğlum? Gitti işte. Bu nasıl bir ayna lan? Böyle ayna mı olur lan?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kendi piksel piksel yüz kırk dört p görüyorum. Ha şurada kar varmış da aynadan gördüm.
Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Bu-, bunlar nasıl dergi lan? Bir bilmem bir şey. Bu hiç korkmamış. Bu mal mal elini yiyor. Neyse ne salak bir kuaföre geldik. Allah belanızı vermesin. Ben gidiyorum ya. Elimi kana boyadınız. Allah belanızı vermesin ya. Diğer kuaföre gideceğim ya. O zaten tanıdık ya. Bizim Kamil abi ya. Kardeşim bu şarkı ne ya? Hocam bir dakika. İşim işi boş ver. Benim fikrim değişti. Dilenmemiz lazım. Ben şuraya hadi geçeyim. Dileneyim, millet para atsın arkadaşlar. Ben kabulüm yani. Arkadaşlar şimdi bir sigara içmemiz lazım. Şimdi fakirik ama hani bir ilk önce sigara içmemiz lazım. Haksız mıyım?
He, aynen aynen.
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 İç iç Franklin iç. İç babam iç. İç, bütün dünyaya yakıyoruz iç. Franklin Reis içiyor. Oo. Duman muman çıkartıyor. Manyak mısın oğlum sen lan? Nasıl bir psikopat olduk lan? Adam burnuna sokuyor şeyi. Neyse. Neyse bokunu çıkartmıyor, bokunu çıkartmıyor. Burnuna falan sokuyor, millet bir şey anlayacak. <laughs> Allah millet bizi şeyci anlayacak, tövbe estağfurullah. Burnuna sokma lan, dur. Hadi telefonumuzu çıkaralım hadi hadi. Telefonunu çıkar diyen dayılar yok mu lan Los Santos'ta?
Allah Allah.
Hadi selfie çekelim hadi hadi. Hadi hadi. Son bir fakir halimizi de gülümseyelim. Neyse boku çıktı artık, boku çıktı. Hadi dilenmeye başlıyoruz.
Çal para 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 para. Dökül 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 dökül. Dökül paraları. Hadi hadi bak hareket hareket yapıyorum. Para atın lan. Para atın. Hadi hadi çalmaya devam ediyorum. Birkaç tane daha şey atak. Gitar neremizden çıkar yok. Neyse sıkıntı yok. Allah.
Akdeniz akşamları.
Hadi ya şu delikanlıya bir para atın ya. Neyse arkadaşlar bu iş tutmadı, bu iş tutmadı. Hadi. Yağmur yağmaya başladı. At karı. Allah belanızı vermesin. Islandım hep. Hep parasızlıktan hep bunlar. Birinci şahısta oynamaya karar verdim oyuna. Teyze. Bana niye para atmıyorsun sen? Seni dövsem yeridir ha. Bak yere eğildim geri kalktım. Vurayım bir tane teyze. Ha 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 ha.
Ne kadar komik.
yirmi iki dolar aldım enayiden. Neyse arkadaşlar. Motorumun şeyi parası çıktı. Yakıt parası çıktı. Zaten zenginmiş. Şimdi ben bir tıraş olmam lazım. Bu tipimiz ne ya bizim? Her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Aa gelmiş, kaska gerek yok. Dur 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 dur. Hayırdır lan? Abi sen mal mısın? Küfür edip kaçıyor salak ya. Kamil. Kamil nerede? Adın ne senin? Ayşe mi? Tamam. Tamam tamam. Bir, bize Ayşe güzel bir şey yap. Saç stili. İşte çalışmaya başlayacağım, ona göre güzel bir saç stili lazım. Tam orangutana benzedik bu tiple, neyse. yirmi beş dolar girdirdim bize. yirmi beş dolar ne lan? Evet arkadaşlar, lanet olsun yağmur yağıyor. Bu kadar da beyinsiz olamaz ya. Hem mal hem tipsiz. Arkadaşlar siz siz olun. Böyle bir sevgili yapmayın ya da karı kız almayın. Hem salak hem tipsiz. En azından insan birini götürür be. İkisi de bunda. Neyse arkadaşlar hadi eve geçelim. Bak ne dedim? Lan başa karıları çağırmış evde alem yapıyor. Piç. Ben akşama kadar taksi parası için uğraşıyorum. İbneye bak ya. Eve bizim karı eve arkadaşlarını çağırmış alem yapıyor. Piç. Kızarım tabi. Kovuyorum lan evim, evimden hepinizi. Allah'ım mehmet sizi. Şu eve gelirken zaten tipinden elim titremeye başlıyor. on kilometre öteden ya. Allah belanı vermesin ya.
Ne kadar komik.
Nasıl bir ev arkadaş? Ev evde ki tımarhane. Neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle, e, G T A beşte gerçek hayat istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.